Yeni bize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi Minecraft Survival Games oynuyoruz ve T R S G serverındayız, yani T R Gamer serverındayız. Ee, açıklama kısmında I P bulabilirsiniz arkadaşlar. Hemen başlayalım hadi. Seni öldüreceğim, seni bekle, seni bekle, seni öldüreceğim, seni öldürmem lazım, seni öldürmem lazım. Kaç araba. Ee, umarım bu skin'i de beğenmişsinizdir. Yeni yaptım kendim, editledim arkadaşlar. Edit de bana ait. Ve de sen gel bakalım buraya. Ee, umarım dediğim gibi arkadaşlar güzel bir oyun olur. Ee, ve de kazanırız. Hadi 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 hadi. Kardeşim sen ne yapıyorsun yani burada şimdi? Bu da tamamdır. Ee, çok güzel bir tane demir kılıcımız oldu. Ee, sonra şunu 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 at, şunu at, ee, şunu koy, şunu at, şöyle şöyle yaptım ve de tamamdır. Ee, şunu da atıyorum, şunu şuraya koydum, şöyle şöyle yaptım, şöyle yaptım, tamamdır. Umarım dediğim gibi arkadaşlar T R S G Gamer serverında güzel bir oyun oynarız. Yani e, ben de hayatımda ilk defa oynuyorum bu serverda, hiç oynamamıştım. Dediğim gibi umarım güzel bir oyun olur bizim için de, e, kazanırız yani. Hadi evet, ama bir tane daha demirimiz varmış. Evet çok iyi bu da. Ee, şuradaki şeyi nasıl alacağız bilmiyorum onu. Ah, başka yerlere girdim, pardon. Ben de nerelere girdiğimi çok hiç bilmiyorum. Ee, umarım oradan bir tane olta çıkar diye umuyorum. Evet çıkmadı, evet. Çok güzel. Şuradan güzel şeyler çıkarsa beni mutlu etmiş olursun. Ee, hadi. Abi oh tamam. Pantolon çıktı ya, bu bana bir şey bile şükür. Hemen şuradaki chest'i de alacağım arkadaşlar. Ee, hiçbir şey çıkmadı. Ee, umarım dediğim gibi de güzel bir oyun olur diye umuyorum yani. Ee, gençler herhalde bu İsmet'e yeni server'dı. Ee, kurucu falan varmış. Yok mu server'da, tamam o zaman game modu falan alamazlar yani. Ee, kurucu olsa da ne yazar yani, biz de oyuncuyuz. Aksi biz de deli oyuncuyuz, hayırdır yani. Yani deli gibi oynarız biz de bu oyunu. Ee, diyoruz ve hemen devam ediyoruz arkadaşlar. Umarım bu evden e, ama bu evin girişi yok mu? Varmış. Bir tane olta çıksa çok güzel olabilir ama çıkmıyor maalesef. Ne yapalım yani biz o zaman. Ama şöyle yapayım. Şöyle şöyle yaptıktan sonra evet şunu aldık. Buraya koyduk. Şunu da alalım. Tamam. Bu kadar yeter bize.
Ee, ya abi bir yerden olta çıksa çok iyi olacak ama yani e, çıkmıyor. Yine de çıkmayacağım dedi ve de çıkmıyor da. Ee, dediğim gibi güzel bir oyun olacağına benziyor yani bu oyun. Ee, güzel bir oyun da olursa mutlu olurum yani. Ama abi hiçbir yerden çıkmıyor olta, çıkmayacağım diyor. Senin adına çıkmayacağım diyor. Kazanama diyor bu oyunu yani. Ee, böyle buradan da olta çıktı. Çok güzel. Yemek çıktı. Şunu attım, şunu koydum şöyle en sona aldık. Ve de şuradan hemen madene gideceğim ama. Hadi bana size çok güzel olur ve de kestik işte bu. Evet. Bir pro olduğumuz için artık herkesi kesebiliyoruz. Şunu at, şunu da giy, şunu da giy. Evet, iron set olduk. Ve de bunu da attım. Ee, ortası yokmuş yine yazık ki. Ee, abi öldüm oldu. İki kalp. Ee, şurada bir yerde tane daha chest vardı diye biliyorum ben üstte. Oh be. Yapalım şöyle iki üç alalım. Tamamdır, çok güzel yani. Ee, iyi gidiyoruz şu anda. Böyle burada bir adamı kesmişler. Ee, gençler ben bir dakika videoyu durdurup geliyorum. Evet arkadaşlar geri döndüm. Ee, hayret ettim, ölmemişiz yani. Ben öldük sanıyordum. Ve de dur şuradaki ben şeyleri alayım. Şu çakma falan. Şunu alayım şuraya. Şöyle yapayım şuraları. Çakmağında dört tane yakışma, yakmış şey varmış. Çok iyi. Şu anlık iron seti şöyle çok güzel oldu bu. Ee, şunların hepsini şöyle atayım. Biraz ben böyle atacağım yani. Evet, daha ben şöyle atayım şu tarafa. Zaten iron kılıcımız var. Ne gerek var bunlara? Ee, çok güzel ok yapmak için malzememiz de var. Ben hemen ortaya gideceğim. Ee, Iron setizde oh ne güzel olan diyorum yani. Ee, orta nerede şimdi? Buna bulalım. Ee, şu tarafta olması lazım diye biliyorum ben. Yani o tarafta olması lazım. Ee, biraz erken olabilir arkadaşlar bu video. Ee, o yüzden özür dilerim şimdiden. Şimdiden özür dilerim yani hepinizden. Ee, sesim biraz az geliyor olabilir. Ondan da özür dilerim. Evet, çok iyi. Okumuzu da yaptığımıza göre şöyle yapacağım böyle bile o tarafta olsun diye. Tek tek yiyorsa.
Ee, az önce ben nasıl ölmediğime hayret ettim. beş on dakika yoktum burada yani e, odada. Bir işim çıktı ve de ölmemişiz. Çok güzel yani. Ee, çok şanslıymışız hayvanlara bak. Aslında bunların çıkması güzel oldu. Başka da böyle bir şey yokmuş burada. Burada ne setler varmış. Hii, yanlışlıkla yaptık. Şey yapamıyoruz. Bir şey olmaz. Yansın. Sıkıntı yok beyler. Ee, umarım dediğim gibi güzel bir oyun olur diye umuyorum. Kim oldu lan az önce beni? G C yazdı. Abi. Chestler yenilenmeyince benziyor ve de umarım bu oyunu alırız arkadaşlar. Ee, artık eğer ben bu server hep açık olursa ben artık hep bu serverda çekmeyi düşünüyorum yani. Egg Wars'ımı, ay Survival Games'imi. Umarım da açık olur yani otuz saniye. Evet otuz saniye çok iyi bir zaman yani. Ee, artık bu serverda çekmeyi düşünüyorum yani videolarımı falan her şeyimi. Abi bir şey yapabilir miyim? Yok yapamıyoruz. Ne yapalım? Ee, yani ee, bir dakika ben şöyle tam tersini yapacağım bunu. Adamları yakamayacağım büyük bir ihtimal. Şöyle yapayım, şöyle yapayım. Tamam böyle dursun şimdilik. İkiyi aldım direkt. Ortaya atabilir miyim? Yürü git. Yürü git. Tim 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 tim. Teams. Teams. E, ben bunu direkt aldım. Baba şimdi bizi arkadan kovalıyor. Gel bak. Vurmayacağım yazdı ama. Gel bakalım hayırlısı. Bro. Helal bro. Bro go. Go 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 go. Go go go. Hayır. O adam hiremedi.
Yazdırmıyor. Ama adam bana hile gibi geliyor. Ee, dediğim gibi arkadaşlar daha fazla böyle videoların gelmesi istiyorsanız ben bir kanalımıza abone olmayı videomuzu siz. Ben bir kesinlikle kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Güzel bir oyun oldu yani. Ee, sağ olsun arkadaşlar bizim team olduğu için e, ve de son anda bizi kesmediği için teşekkür ediyorum ona da buradan. Bu videoyu izliyorsan arkadaşlar izliyorsa Ezola Eztola her neyse işte o aşağıda yazan e, bu videoyu izliyorsan kardeşim buradan e, sana çok teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar bir sonraki videomda görüşmek üzere. Ve evet çok güzel bir atlayış yaptık ve hemen şu parkuru bitirmeyeceğim. Ve bay bay.